Canlarım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Durumlar nasıl? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Biliyorsunuz ki dün T Y T'nin analizini yapmıştık. Şimdi A Y T'nin cevaplarını vereceğim sizlere değerli arkadaşlar. Hem cevapları hem analizleri yapacağız. Ee, şu anda elimde tamam sorular görüyorum değerli arkadaşlar. Ee, başlayalım değerli arkadaşlarım. Başlayalım. Bakalım sorular nasıl? Ee, çoğu arkadaşım yorum yapmıştı bana. Hocam çok zorlandık diye. Ben de bir bakayım değerli arkadaşlarım. yirmi beşinci sorudan başlıyoruz. S O S bir kısmının ilk sorusu ilk çağ medeniyetleriyle ilgili. Diyor ki aşağıdaki ilk çağ hakkında araştırma yapan bir öğrencinin aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşması beklenir değerli arkadaşlarım. Bak köke dikkat edin değil mi? Hangisi beklenir diyor. Ee, tamam. Tamam. Değerli arkadaşlarım, burada cevabımız A şıkkı olacak. Akdeniz ve Karadeniz'de kolonicilik faaliyetleri. Biliyorsunuz ki İyonyalılar ve Yunanlılar e, koloni hareketleriyle uğraşmışlardı değerli arkadaşlarım. Kolonicilik faaliyetleriyle uğraşmışlardı. B şıkkı kilisenin etkisiyle skolastik düşünce Orta Çağ'da. Moğolların Avrasya coğrafyası Orta Çağ. Batı Roma İmparatorluğu'nun dağılmasıyla feodal yönetimler Orta Çağ. Kavimler göçünden sonra yaşanıyor bunlar. Avrupalı kaşiflerin deniz aşırı seferler coğrafi keşiflerden söz ediyor. O da yeni çağda değerli arkadaşlar. Yani uygarlık tarihi bence sizi zorlamamıştır. yirmi altıncı soru İslamiyet öncesi Türk tarihi ile ilgili en son analizi yapacağız değerli arkadaşlar. Tamam mı? Ne diyor? Buna göre Orta Asya Türk devletlerinde hakimiyetlerinin zayıflaması ile ilgili. Şöyle biraz uzatayım da büyüteyim bence. Ee, yaşanan siyasi çekişmelerin farklı kaynaklarının olduğu ne diyor? Tamam. Tamam. Yaşanan siyasi çekişmelerin farklı kaynaklarının olduğu farklı kaynaklar. Burada farklı kaynaklardan söz edilmiyor değerli arkadaşlar. Toplumsal ahengi bozulmasına, devletin zayıflamasına rol oynadı. Tamam, bunu biliyoruz. Buradaki cevabımız yalnız iki olacak değerli arkadaşlar. Farklı kaynaktan söz edilmiyor. Sadece iç karmaşalardan söz edilmiş. Yani çözümler yapıldığında da tekrardan bakacağım değerli arkadaşlar. Çünkü burada net bir şey çıkarmak mümkün değil. Siyasi karmaşalardan söz edilmiş. yirmi yedinci soru İslam tarihi ile ilgili. Hazreti Ali döneminde yaşanan gelişmeler Cemel, Sıffin, Hakem olayı Hazreti Ali dönemindeydi. Ama Kerbela olayı Emeviler döneminde değerli arkadaşlar. E, sıralama yani dağılım ÖSYM'ye göre gidiyor. Türk İslam tarihi diğer soru yirmi sekizinci soru. İlhanlıların Abbasi Devleti'ni ortadan kaldırması sonucu Abbasi halifesini koruyan kişi Baybars'tır değerli arkadaşlar. Baybars ne yapıyor? Halifeyi getiriyor yanına, tekrardan e, Abbasileri, Abbasileri demeyelim de halifeliği tekrardan yaşatan kişi oluyor. Ve böylece dini gücü de kendi etrafında topluyor değerli arkadaşlar. Baybars biliyorsunuz ki önemli bir komutan, Moğolları durduran kişidir değerli arkadaşlarım. Düşünsenize köleydi, adam sonradan devletin başına geçiyor. yirmi dokuzuncu soru on yedi. Bak sen bu soruyu yanlış yapmamışsındır. Celali isyanları diyor. Ne demiştik? Celali isyanları Anadolu'da, Yeniçeriler merkezde. B şıkkı ne diyor? Ulufelerin züyuf akçeyle ödenmesi. Düşük akçeyle ödenmesi. Ulufeler denildiğinde aklına ne gelecek? Yeniçeriler. Yani İstanbul isyanları gelecek. Celali isyanları Anadolu'da. Cevabımız B şıkkı. otuzuncu soru.
bin sekiz yüz kırk birde Londra Antlaşması Karadeniz'in yabancı savaş gemilerine kapatılması. Boğazlar denilince aklınıza hangi devlet geliyor? Ruslar. Şimdi Hünkar İskelesi Antlaşması'yla Ruslar Boğazlardan geçebiliyordu. Ama Londra Boğazlar Sözleşmesi ile Rusların önü kapandı ve buna büyük tepki gösterdi ve rahatsızlık duyuyor değerli arkadaşlarım. Ruslar. Diğer soruya bakalım. otuz birinci soru. Ben bu soruya önceden de bakmıştım. Başka kaynaklardan da baktım. Yani bu soru yoruma açık. Siz de yorumunuzu katabilirsiniz. Yazar burada kendi yorumunu da katmış olabilir. Yani bilmiyorum siz bu soruyu nasıl yaptınız. Bakalım. Buna göre İngiliz delegasyonunun Paris Barış Konferansı'nda yürüttüğü diplomasi. İlk önce Fransızlarla her konuda uyum içinde. Tarihte genelleme var mı? Yok. Her konuda uyum sağlandığı söz konusu değildir. Orta Doğu'da İngiliz nüfuzunu artırma. Doğru mu? Doğru. Başta Suriye olmak üzere diyor zaten. Hatırlıyorsunuz George Lloyd ne diyor? E, Mezopotamya, evet, petrol. Mezopotamya'yı almalıyız. Bakın gizli antlaşmalar yürürlüğe giriyor. Filistin, evet. Kutsal topraklar. Siyonizm, evet evet. Filistin'i almak zorundayız. Suriye mi? Ha, ne var Suriye'de? Fransızlar alsın diyor. Musul bölgesini İngiliz hakimiyetinde kılma. Şimdi yazar bunu almış olabilir değerli arkadaşlar. Petrol denildiğinde aklımıza neresi geliyor? Musul geliyor değil mi? Yani yazar bunu almışsa cevabımız D şıkkı olacaktır. Ama dışarı çıkmamızı istemiyorsa yalnız iki olur değerli arkadaşlarım. Şimdi e, birazdan analizi yapacağım, yorumları yapacağız. otuz ikinci soru. Ne diyor değerli arkadaşlarım? İzmit Körfezi civarında İstanbul Hükümeti yanlısı güç odaklarının çıkardığı ayaklanma diyor. İstanbul Hükümeti tarafından çıkarılan iki tane ayaklanma var. Biri Anzavur, diğeri Kuvayi İnzibatiye, yani Halifelik ordusu değerli arkadaşlar. Ve şöyle bir durum var. İki isyan da yan yana çıkmış değerli arkadaşlarım. Yan yana çıktığı için büyük ihtimal yazar bunu Anzavur olarak almıştır değerli arkadaşlar. Tamam mı? Cevaplar elimizde yok biliyorsunuz ki. Yani ben hepsini şu anda okuyorum ve o soruda da zaten haritayı göz önünde canlandırdım değerli arkadaşlar. Birinci Yunan Savaşı'nın sonuçları İtalya Anadolu'dan çekilmedi değerli arkadaşlar. İtalya ikinci Yunan Savaşı'ndan sonra çekilme kararı alacak. Sakarya'da çekilecek. Ne diyor? Ağa ve Emir Ali. Bu iki kişiyi gördün mü? Halifelik kaldırılmıştır değerli arkadaşlarım. otuz dördüncü soruda halifeliğin kaldırılması olacak. Şimdi genel olarak baktığımızda sorular güzel. Ama bazı sorularda sizin mi yorum yapmanız lazım? Yoksa yazara göre mi gitmemiz lazım? Orada sıkıntılar vardı. Değerli arkadaşlar. Zorluk açısından baktığımızda Ö S Y M ile hemen hemen benzer diyebiliriz değerli arkadaşlar. Gerçekten tarih soruları güzel hazırlanmış. Ben edebiyatı, edebiyata bakmadım zaten. Bu arada söz sos iki yok la. Dur bir dakika. Bir dakika. Abo. Abo abo. Değerli arkadaşlarım. Ondan sonra matematik gelmiş.
Ondan sonra matematik gelmiş. S O S ikiyi vermemişler değerli arkadaşlar. Bu nasıl iş? S O S iki var mıydı? Ben şu anda bakıyorum değerli arkadaşlar bu arada. Öğrencim bana atmış hocam bakın diye. S O S iki yok değerli arkadaşlar. Neyse. S O S birin analizi yapalım. Ben S O S iki var diye şey yaptım. S O S iki verilmemiş. İlginç. Genel olarak dağılım Ö S Y M ile birebir. İlk soru neydi? Uygarlık tarihi. İkinci soru İslamiyet öncesi tarihi. Türk tarihi üç, İslam tarihi dört, Türk İslam tarihi beş, Osmanlı. altı Osmanlı, yedi Osmanlı, sekizden sonra İnkılap tarihi oluyor değerli arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi? Sıralama bu. Ki zaten denemelerimde de öyle gidiyorum ben değerli arkadaşlar. Bu sene de öyle olacak. Tamam mı? Zorluk derecesi de buna yakın olabilir. Dikkat edin değerli arkadaşlarım. O yüzden ne yapacağız? Bol bol soru çözeceğiz. T B M M'nin çıkardığı ayaklanmaları bir kez daha göz atın. Şimdi orada Anzavur dedim. Kuvayi İnzibatiye'yi de almış olabilir. Çünkü haritayı göz önünde canlandırıyorum. İkisi yakın değerli arkadaşlarım. İkisi de Adapazarı'nda. İkisi de yakın. Tamam mı? Ona yine bakacağız ama. Çözümler açıklansın yine konuşacağız onun hakkında değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Bir de o yorum sorusuna tekrardan bakacağız. Yani burada senin sınavın kötü geçmiş diye geçmişse üzülme sakın ha. Bu bir deneme. Eksiklerini görmen için mükemmel bir fırsat. Milli Eğitim Bakanlığı güzel iş çıkarmış değerli arkadaşlar. Ee, onlara da bu arada mail attım. Dönüş sağlarlarsa çözümlerini yapacağım değerli arkadaşlar. Güzel bir şekilde çözeriz. Ama sanmıyorum değerli arkadaşlar. Sanırım kendi YouTube kanalları var. Orada paylaşacaklar büyük ihtimal. Yani durum bu şekilde değerli arkadaşlar. Soru dağılımı aynı. Değerli arkadaşlarım zorluk derecesi aynı. Yani ben soruları beğendim. Siz zorlandınız mı değerli arkadaşlar? Çoğu arkadaşım zorlandığını söyledi. Yani bence sorular güzeldi. İlk soru bayağı sanırım genişti. Genellikle orta çağ ve yeni çağı vermişti değerli arkadaşlarım. Gerçekten yorum soruları birazcık yoruma açıktı değerli arkadaşlar. Yani sizin mi yorum yapmanız lazım yoksa yazarın istediğine göre mi gideceksiniz? Orada sıkıntı yapmayın. Anlaşıldı mı değerli arkadaşlar? Mesela eski Türklerle ilgili soruda da e, yazar ilk öncülü almış olabilir. Biz almıyoruz. Tamam mı? Çünkü burada yoruma açık. Buna bak buna göre diyor zayıflaması ile ilgili diyor sonra. Burada da biraz şey var. Neyse bir e, cevaplar açıklansın yine üzerinden gideceğiz değerli arkadaşlarım. Zaten soru tahminleri yaptığımızda da birazcık işinizi zorlaştıracağım. Yani birazcık zorlaştıracağım derken Ö S Y M'ye göre gideceğim. Öyle yapacağız. Denemeler devam edecek değerli arkadaşlar. Genel olarak tarih sorularını ben beğendim. S O S ikiye ulaşamadık. Sizde varsa bana ulaşın değerli arkadaşlarım, onlara bakayım. Tamam. Kendinize iyi bakın. Moral bozmak yok. Tamam mı? Hadi bakalım. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.